Sevgili kardeşlerim, kurak bir yılın bizleri bunaltan sıcak günlerini geride bıraktığımız bu günlerde ülkemizin çevresinde, komşularımızda başta Suriye'deki iç savaştan kaynaklanan büyük acıları, büyük trajedileri izliyoruz. Yine aynı şekilde terörün gerek Türkiye'de gerek dünyada çeşitli şekillerde eylemler yapması ve bunların verdiği acılar, trajediler bizleri bu sıcak günlerde daha da bunaltıyor. Bizler tabii ki Kıbrıs Türk halkı acıları, sıkıntıları çok iyi biliyoruz. Savaşlar yaşadık, göçler yaşadık, ekonomik sıkıntılar yaşadık. Çözüm olsun veya olmasın, insanların en önemli konusu sağlıktır. Sağlık bir toplumun özgüvenini yaratan bir sektördür. Sağlık alanındaki gelişmeler bütün diğer dinamikleri, bütün diğer sektörleri tetikleyen mekanizmalardır. Dolayısıyla bizler eğer dünyalı olmak istiyorsak sağlık alanında gerekli reformları gerçekleştirmemiz gerekiyor. Dünya Sağlık Örgütü artık sadece sağlık hizmetlerinin verilmesini önermiyor. Verilebilecek en iyi sağlık hizmetlerinin gerçekleştirilmesini öneriyor. İnsanların gelir adaletsizliğinin sağlığa yansımasının önlenmesini istiyor. Yani parası olanın sağlık hizmetini alması değil, parası olsun olmasın herkesin kaliteli sağlık hizmeti almasını öngörüyor. Sağlık politikalarının hasta odaklı organize edilmesini öneriyor. Sağlıkta ciddi iyileştirmelerin sağlanmasını öneriyor. İşte biz hükümet dönemimizde bu vizyonla kendi ülkesel sağlık vizyonumuzu oluşturmak üzere göreve geldiğimiz dönemde çok kısa bir süre içerisinde Kasım 2013'te bir sağlık çalıştayı düzenlemiştik. Ve bu çalıştaya çok katılımcı bir anlayışla gerçekleştirmiştik. Bütün sağlıkla ilgili örgütler, bütün siyasi partiler buna katılmıştı. Ve sonrasında bir sonuca varmıştık, bir vizyon oluşturmuştuk. Ve finansmanının genel sağlık sigortası temelinde oluşacağı yeni bir sağlık sistemi oluşturulması öngörülmüştü. Ve buna yönelik olarak çalışmalarımızı şekillendirdiğimizde bunun en iyi formülünün genel sağlık sigortası fonunun oluşturulmasını hedeflemek vizyonu oluşmuştu. Ve bu çerçevede çalışmalarımızı bir yandan sağlığın reorganizasyonunu, bir yandan bakanlığın reorganizasyonunu, otomasyon boyutunu ele alarak çalışmalarımızı netleştirmiştik. Bu yaptığımız çalışmalardan sonra otomasyon alanında ciddi iyileştirmeler sağlandı. Genel Sağlık Sigortası Fonu yasa tasarısı hazırlandı. Ve bir sonraki hükümete tamamen bu yasa tasarısı hazır bir şekilde devredildi. Biz bunları hayata geçirme imkanı, zamanı bulamadık. Ama özellikle sağlık alanında, sağlık vizyonunda devletin bir sağlık vizyonu, bütün herkesin bir sağlık vizyonu olduğu için bunların artık hayata geçmesini talep etme hakkımız var. Genel Sağlık Sigortası Fonu yasa tasarısı hazırdır. Bunun hızlı bir şekilde meclise bir an önce devredilmesi gerekiyor, gönderilmesi gerekiyor ve bunun yasalaşmasını sağlamamız gerekiyor. Sağlıkta reorganizasyonu başlatmamız gerekiyor. Onkoloji hastanesi bitmek üzereydi görevden ayrıldığımızda. Bitmiş durumdaydı. Bazı detaylar eksikti. Bunun artık açılmaması için hiçbir mazereti kabul etmiyoruz. Bir an önce onkoloji hastanesinin hizmete açılmasını talep ediyoruz. Yeni Erenköy'de yeni bir sağlık merkezi bitmek üzeredir. Bunun da hızla hayata geçip İskele'nin sağlık sorunlarını bütünsel olarak ele alacak bu merkezden sonra diğer adımların atılmasını talep ediyoruz. Güzelyurt bölgesinde sağlık turizmi vizyonunu da içerecek yeni açılımları, yeni hastane ve Cengiz Topel'in de yeniden geliştirilmesi, düzenlenmesini öneriyoruz. Devlet hastanemizin, Nalbantoğlu'nun artık uzun süreli bizi götüremeyeceği ortaya çıkmıştır. Bunun için yeni bir hastane için yer seçimi yapılmıştır. Bununla ilgili adımların da artık ilerletilmesi gerekiyor. Ancak bu geçiş süreci belli bir zaman alacaktır. En az 5-6 yıllık, belki 8 yıllık bir zaman alacaktır. Bunun için hastanedeki sıkıntıların, sorunların da hızlı bir şekilde çözülmesine yönelik adımlar atılmalıdır. Yani yeni bir hastane yapacağız, eski artık fazla ellemeyelim anlayışı son derece yanlıştır. Özellikle Başbakanlık altında oluşturmuş olduğumuz uyuşturucu ve bağımlılıkla mücadele için oluşturulan komite çok önemlidir. Bu toplumun önemli bir yarasının sorunlarının çözümüne yöneliktir. Bu komite etkin bir şekilde çalışmalarını sürdürmelidir. Başlatmış olduğumuz tedavi merkezi, uyuşturucuyla mücadelede tedavi merkezinin çalışmalarının durdurulduğunu duyuyoruz. Girne'de başlatmış olduğumuz bu proje uyuşturucuyla mücadelede çok önemlidir. Zaman kaybına tahammülümüz yoktur. Özel sektör de bu alanda çalışmalar yapabilir. Ama sürekliliğin sağlanması için mutlaka devletin uyuşturucuyla mücadelede merkezlerini oluşturup politikalarını sürdürmesi gerekmektedir. Yine çok önemli son bir konuya değinmek istiyorum. O da özellikle gençler arasında son dönemlerde çakmak gazı gibi son derece sağlığa zararlı, bağımlılık yapan uygulamaların yaygınlaştığına yönelik duyumlar alıyoruz, veriler elde ediyoruz. Bu konuda da hızlı bir şekilde yasal düzenlemelerin yapılması gerekmektedir. Bununla ilgili gerekli iletişimi kurduk, gerekli uyarılarımızı yaptık, biz de çalışmalarımızı yapıyoruz. Ama mutlaka ki yasal düzenlemelerle gençlere bu çakmak gazının ulaşmasının önünü almak gerekiyor. Belki 18 yaşının altındakilere bunun verilmemesi, satılmaması gerekiyor. Satanların mutlaka yasal çerçevede düzenlenmesi, değerlendirilmesi gerekiyor. Sağlık alanında yapacak daha çok işlerimiz vardır. Barış için, çözüm için, daha güzel sağlıklı günler için mücadelemiz devam ederken sizlere sağlıklı ve güzel günler temenni ediyorum. Sevgi ve saygılar sunuyorum.